Selam gençler. Bugün sizlerle ikizkenar üçgen konusunu işleyeceğiz. İki kenarı birbirine eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. İkizkenar üçgenlerde eşit kenarların arasında kalan açıya tepe açısı, diğer açılara ise taban açıları denir. Şimdi bir üçgen çizdik. Bu üçgenin yandaki iki kenarı birbirine eşitse gördükleri açılar da birbirine eşittir. Bir tane de tepe açımız vardır. Diyor ki taban açılarının karşısında bulunan kenarların uzunlukları eşit olduğu için taban açıları da birbirine eşittir. Şimdi bu dediğimizi soru üzerinde netleştirelim. iki, buraya x desek, buraya iki kök on demiş. A B ile A C'nin eşit olduğunu söylemiş. Hemen tik tiklerimizi attık. Şimdi şurada Pisagor bağıntısı yapıp x'in değerini bulsaydık. X kare artı ikinin karesi eşittir iki kök onun karesi. X kare artı dört eşittir kırk. X kare otuz altı, x eşittir altı. Tamam. Şimdi burası altı. Buraya k gibi bir uzunluk verelim. Şunun tamamı k artı iki oldu. O zaman burası da k artı ikidir. Şimdi ne yapacağız? Bu üçgende Pisagor uygulayacağız. K'nın karesi artı altının karesi eşittir k artı ikinin karesi. K kare artı otuz altı yazıyorum. Sağ tarafta birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. K kareler gitti. dört bu tarafa eksi diye geçti. otuz iki eşittir dört K'dan K eşittir sekiz geldi. Burası sekiz, burası on. Bana nereyi soruyor? A B cevabımız ondur. Soru bir. Tepe açısının karşısındaki kenarın uzunluğu altı santim olan bir ikizkenar üçgenin çevresi yirmi santimdir. Üçgenin tepe açısını oluşturan kenarlardan biri kaç santimdir? Şimdi hemen bir üçgen çizelim. Tepe açısının, şurası tepe açısı olsun, karşısındaki kenarı altı santimmiş. Şu taraflarda ikiz olan kenarlar. Bunlara da x desek. Üçgenin çevresi iki x artı altı mıdır? Bu yirmiye eşitse iki x on dört, x eşittir yedidir. Bana kenarlardan birini sormuştu. Cevap Bursa. Soru iki. A B C üçgeninde A H ile B C dik. B A C ile A C B açıları eşit. B A C ile A C B. Tamam. Tik tiklerimi şuradan bu kenarla bu kenara atacağım o zaman. Şimdi dikkat gençler. Burası eğer tiktiğim birisi on beş ise bu tarafta on beş için üç varsa benim elime on iki mi kaldı? Tamam. Şimdi şu üçgene bakalım. Ne on iki on beş üçgeni? üç dört beşin katından dokuz on iki on beş üçgeni. O zaman burada da üçün karesi dokuzun karesi. dokuz artı seksen bir x kare. X kare doksan, x eşittir üç kök ondur.
Soru üç. A B C üçgeni biçimindeki karton D doğrusu boyunca katlandığında C noktasının görüntüsü olan C üssü noktası A K üzerinde olmakta. Katlanıp aynı doğru üzerine geliyorsa burada doksan derece vardır. Katlama sorularında gençler yapmamız gereken ilk şey şekli en baştaki haline dönüştürmek. Şimdi C üssü başlangıçta burada mıydı? O zaman burası da dört. Bana neyi vermiş? A B ile A C eşit demiş. A B, A C. Burası yirmi ise burası da mı yirmi? Şimdi ne yapacağız burada? Şuradaki dik üçgene bakacağız. Bunu şöyle gösterelim. Dik kenarlardan birisi burası, birisi burası değil mi? Burası on altı, o zaman şurası on iki oldu. Şimdi şu üçgene bakıyorum. Şimdi üçgenim neye dönüştü? dört, on iki, K, üç K, K kök on üçgeni. Cevap Bursa. Gelelim diğer özelliği. İkizkenar üçgenlerin tepe noktasından indirilen yükseklik üçgeni iki eş parçaya ayırır. Yani yüksekliğin sağındaki ve solundaki parçalar yüksekliğe göre simetriktir. Geliyoruz. A H ile B C eğer birbirine dikse B H ile C H eşittir. Yani şuralarda da yeni tik tikler oluşturulacak. Şu açıyla da şu açı eşittir. Burada yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenarortaydır. Dikkat edelim. Sorumuza bakalım. Burası on üç. Tik tikten burası da on üç. beş, on iki, on üç özel üçgeni vardı. O zaman burası on iki. X eşittir on iki. Soru bir. Üçgeninde A B ile A C on yediymiş. Bakın ikizkenar üçgen şurayı ortadan bölüyorsa burası doksandır. sekiz, on beş, on yedi hemen koyduk on beşi. C E'nin yedi olduğunu vermiş. A E X kaçtır? Şu üçgende bakacağız değil mi? Pisagor'a. Hemen özel üçgen gelsin. K, K, K kök iki gelse. Şimdi on beş burası, on beş burası. O zaman burası K, K, K kök ikiden on beş kök ikidir. Soru iki. A B C üçgeninde D H ile B C birbirine dik. A B D ile C B D aynı. A B D, C B D. Tamam. Açıortay ve kenarortaysa doksan derecedir hocam. A D ile C D eşit. B H on iki, C H üç, D H yani X kaçtır demiş. Şimdi gençler şurada bir şey dikkatimizi çeksin. Dikten dikinmiş. Öklit mi var? H kare dediğimiz yani X kare dediğimiz P çarpı K'dan on iki çarpı üçten otuz altı, X kare otuz altı, X eşittir altı mıdır? Tamam. D H neresi? altı. Cevap altı. Soru üç. Aşağıda giriş kısımları ikizkenar üçgen biçiminde olan iki tane çadır gösterilmiş. Çadırların yıkılmaması için tepe noktasından yere dik olarak yüz altmış ve yüz on santim uzunluğunda kalaslar yerleştirilmiş.
A B iki yüz kırk olduğuna göre çadırların girişlerinin tepe noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Şuraya x, x desek, şuraya y, y desek. Şunlar doksanar derece değil mi? Uzunluğa baktığımda iki x artı iki y eşittir iki yüz kırk. iki parantezinde x artı y iki yüz kırk ise x artı y eşittir yüz yirmidir. Şimdi x artı y'yi yüz yirmi bulduk mu? Şu uzunluğum yüz yirmi. Burası yüz on. yüz altmış ise şuraya elli kaldı. Bana burayı soruyor. beş, on iki, on üçün on katı mı? elli, yüz yirmi. O zaman burası yüz otuzdur. Cevap Adana. Bazı sorularda gizli ikizkenar üçgenleri bizim ortaya çıkarmamız beklenir. Bunu bir önceki köşe taşında öğrendiğimiz kuralla yapabiliriz. Ne yapacağız gençler? Kenar ortaylarla diklik varsa diğer ikiz olan kenarı biz çekebiliriz. Burası x ise tik tikten burası da x mi? Bak üç, altı, üç kök beş. Direkt K iki K K kök beşten bulabilirsiniz. Ya da şunu yapalım. üçün karesi, altının karesi, x'in karesi, dokuz, otuz altı, kırk beş eşittir x karesi, x eşittir üç kök beştir. Soru bir. A B C üçgeninde D E ile A C dik, A C B kırk derece, A E ile E C'nin eşitliğini vermiş, A B ile C D de eşit. A B C D x kaç derece? Şimdi kenar ortayı dikliği vermiş mi? Hop, bu tarafa eşit olan kenarı ben çizdim. Buraya kırk derece mi kaldı? iki iç, bir dış. Buraya ne kaldı? seksen. Tiktiklerden burası da seksen. seksen, seksen, yüz altmış, yüz seksen için bize yirmi derece kaldı. Şu açının tamamını soruyor. yirmi, kırk daha. Cevabımız altmış. Soru iki. Açıortayı vermiş, diklik vermiş. Hop, üçgeni bu taraftan tamamladık. Burası sekiz ise burası da sekiz olacak. Şuraya iki mi kaldı? Bana B D'yi soruyor. Şuraya gelelim. Bak. Öklit var değil mi? Dikten dikinmiş. X kare iki çarpı altıdır. X kare iki çarpı altıdan on iki. O zaman x dediğimiz iki kök üçtür. Cevabımız Adana. Soru üç. A B C üçgeni biçimindeki karton D boyunca katlandığında C'nin görüntüsü B noktası ile çakışıyor. Tamam. A B altı B E beş ise A D kaçtır? Hemen katlama sorularının ilk kuralı, şekli eski haline getiriyoruz. Şuraya doksanı attık. Burası beş olmaya devam etti. Şurasıyla şurası tik tik. altı bir şey on üçgeni. altı sekiz on üçgeni değil mi? Şimdi neyi görmem lazım? Burası x ise burası sekiz eksi x'tir. O zaman burası da sekiz eksi x'tir. Hadi bakalım şu üçgende Pisagor yapalım. altının karesi artı x'in karesi sekiz eksi x'in karesine. otuz altı artı x kare eşittir. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi.
X kareler gitti. on altı x bu tarafa geçti. Pozitif oldu. otuz altı karşıya geçti. yirmi sekiz oldu. X eşittir yirmi sekiz bölü on altı mı? Her tarafı neyle sadeleştirebilirim? dört ile. dörde bölsem yedi, dörde bölsem dört, x dediğim yedi bölü dörttür. Gençler, bir ikizkenar üçgende en önemli eleman yüksekliktir. Bu nedenle üç, ikizkenar üçgen sorularının birçoğunda tepe noktasından yükseklik indirilir. Böylece taban ikiye bölünüp dik üçgenler elde edilir. Ne yapacağız? A'dan aşağıya bir doksan çekeceğiz. altı, iki daha, burası sekizdi. dörde dört mü parçalanacak? Şurası altıydı. İkisi buraya geldi. dört, h, dört kök beş. dördün karesi, h'ın karesi dört kök beşin karesinden. Burası dört, sekiz, dört kök beş değil mi? H direkt sekiz gelir. K iki K K kök beşten. Şimdi şuraya baktım. Üçgende ikinin karesi sekizin karesi x'in karesine eşit olacak. dört, sekizin karesi altmış dört, x kare, x eşittir iki kök on yedidir. Soru bir. A B D üçgeninde eşit kenarları vermiş. A D kaçtır diyor. Şimdi yüksekliği indirseydik. altıya altı böldük mü? altı, sekiz, on üçgeni. Burası sekiz, burası sekiz, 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 sekiz kök ikidir. Soru iki. A B D üçgeninde A B ile A C'nin eşitliğini ve otuz dereceyi vermiş. X kaçtır diyor. Hemen yüksekliği çeksek aşağıya doğru. otuz altmış doksan üçgeninde. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı kaçtır? Yarısından dört. iki kök üçü iki eş parçaya ayıracağız. Kök üçe kök üç şeklinde. Şimdi otuz altmış doksan üçgeninde neydi? K, K kök üç, iki K'ydı değil mi? dört ise burası dört kök üç olacak. Bir tane kök üçü burada. O zaman x'e üç kök üç kaldı. Cevabımız Ceyhan. Soru üç. Kare biçimindeki bir tabloyu bir kat halinde tam olarak sarabilen bir ip tablonun C D köşelerine bağlanarak duvardaki çiviye asılıyor. Bu şekilde tablonun iki kenarı yere paralel durumdayken denge sağlanıyor. Bu durumda çivi ile C D arasındaki mesafe iki kök on beş. Daha sonra tablonun asıldığı ip dört santim kısaltılıp yine dengede duracak biçimde çiviye, çiviye asılırsa çivinin C D'ye uzaklığı kaç santimdir? Şuralara tam ortadan gideceğiz ya, hani yüksekliğe falan ihtiyacımız olacak. Şöyle hatta yüksekliği de indirsek. X'e x desek karenin bir kenarı iki x olsun. Buralarda aynı olacaksa yani çevresi sekiz x olacak şekilde bak karenin çevresi ne yaptı? sekiz x. sekiz x'i şu iplere paylaştırmam lazım. dört x'e dört x kaldı. Şimdi burada ne olacak? Şu yüksekliğin de Buranın da iki kök on beş olduğunu söylüyor. X kare artı iki kök on beşin karesi eşittir dört x'in karesi deseydik. Ne yapacağız? X kare artı altmış, on altı x kare ise attık bir tarafa on beş x kare altmıştan x kare dörttür. O zaman x iki olarak bulunur. Çevresini bulduk. sekiz çarpı ikiden on altı. on altı bizim çevremiz. Bunun ipi dört santim kısaldığını söylüyor. on altıydı. dört çıkardık. Çevre on ikiye mi düştü? Şimdi ipim on ikiye düştü. Pardon, çevre değil. İp on ikiye düştü. O zaman buralara altı altı geldi. Ama buralar iki iki olmaya devam ediyor. O zaman h'ı şu şekilde Pisagor'dan bulabiliriz. ikinin karesi, h'ın karesi, altının karesi. dört artı h kare otuz altı ise h kare eşittir otuz ikiden h eşittir dört kök ikidir. Cevap Denizli. Bazı ikizkenar üçgen sorularında tepe noktasından dik indirilerek Öklit şekli elde edilir. Gelelim şuraya. İkiz olan kenarları vermiş. Diğer kenarı biliyoruz. Hemen yüksekliği çektik. dörde dört diye yazdık. Öklit saklı değil mi? Bu taraftaki kenarın karesi şu çarpı tamamıdır. Yani x'in karesi eşittir dört çarpı dört, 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 on iki. Hayır, dört değil. Şurayı, şu kolun tamamını alacağız. sekiz çarpı on iki. O zaman x kare eşittir doksan altı, x eşittir dört kök altıdır. Soru bir. A B ile A C eşit. on üçü ve beşi vermiş. X kaçtır demiş. Şimdi ne yapacağız burada? Yüksekliğimizi çektik. on üç, beş daha on sekiz. ikiye böleceğiz. dokuz, dokuz mu gelecek bizim karşımıza? dokuz. Şuraya dört kaldı. Şu x'in karesi eşittir dik olan bacaktan. X'in karesi eşittir. Öklit'i uygulayacağız. dört çarpı tamamından on üç mü? O zaman buradan ne geliyor? X kare eşittir elli ikiden x eşittir iki kök on üçtür. Soru iki. A B C üçgeninde B A D ile D A C aynı. B D ile D E dik. dokuza beşi vermiş. X kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler ne yapmamız lazım? Öklit uygulayacağız. Şurada ikiz olan kenarları biliyorsak şu uzunluğu tamamlayıp diki çekeceğiz. dokuz, beş daha on dört. ikiye bölsek yedi, yedi. Buraya iki, buraya yedi. Bu dersi kediyle birlikte işliyoruz gençler. Arkadan gelen ses için kusura bakmayın. Şimdi şurada Öklit'i uygulasam x'in karesi eşittir iki çarpı dokuz mu? X kare on sekizden x eşittir üç kök ikidir.
Soru üç. Bir motor yarışı parkuru tasarlayan Metin, şekildeki gibi tabanı on sekiz metre olan ikizkenar üçgen biçimde rampa tasarlıyor. Daha sonra rampanın sağ kısmını törpüleyerek taban genişliği on metre olan çıkış iniş yolları, yolları birbirine dik olan hale getiriyor. Şurada doksanmış. Son durumda yolu tamamlayan yarışçının rampada aldığı yol ilk duruma göre kaç metre kısaldı? Hadi bakalım. Şimdi burada ne yapacağız? on sekizlik bir uzunluğumuz vardı. Şekli şöyle tamamlasam. Buradan dik haline insem, hani ikizkenar olduğunu söylüyor ya. Şurası h oldu. on sekiz, dokuz, dokuz bölecek. Buraya bir, şu tarafa dokuz kaldı. H'ı kaç buluruz? H kare eşittir P çarpı K'dan üç buluruz. Şurası üç oldu. Şimdi burada üç, dokuz, üç kök on. Buraya geldim. bir, üç kök on. Burası da üç kök on. Şimdi başlangıçta benim rampamın uzunluğu üç kök on, üç kök on daha altı kök on muydu? Son durumda rampanın uzunluğu üç kök on, kök on daha dört kök ondu. Bu ikisinin farkı iki kök ondur. Gelelim ikizkenar üçgen içerisine paralel kenar saklanma durumlarına. A B ile A C eşit. Şuradaki iki tane paralelliği de vermiş. dörde altı santimi veriyor. A B kaçtır diyor. Şimdi gençler burasıyla burası eşitse şu açıyla şu açı eşit midir? Bunlar paralelse şu açı hop şuraya zıplar. Şuradaki açı da buraya zıplar. dörde dört, altıya altılık iki tane ikizkenar üçgen oluştu. Ama dikkat, bu aynı zamanda şuralar da paralel değil mi? Şöyle dört bu tarafa geçti, altı bu tarafa geçti. Yani bir kenarım ona on oldu. Bana A B'yi soruyor. Cevap on. Soru bir. Paralellikleri ve eşitliği vermiş. A B ile A C'nin eşit olduğunu vermiş. A B C'nin çevresi otuz, B C de on dörtmüş. D E ile D F'nin toplamı kaçtır? Şimdi gençler burada dikkat edelim. Kenarları adlandırsaydık. Hatta kenarı adlandırmadan önce açıları yazalım. Buralar eşit açılar mı? Hocam bunlar paraleldi. O zaman şunlar da eşit oldu. Gelip şuralara N desek, şuralara da M desek. N paralelden buraya zıpladı, M paralelden buraya zıpladı. Yani bir kenarım M artı N mi oldu? Gel buraya. Şimdi üçgenin çevresine bakarken M artı N, bir tane daha M artı N, yani iki tane M artı N artı B C on dört otuz oluyorsa iki M N'ye on altı kalır. Bir tane M artı N sekizdir. Hocam D E ile D F'ye ne demiştik? Bak D E N, D F D M. M N'nin değeri sekizdir. Soru iki. Şimdi gençler D E ile A C'nin paralelliğini vermiş. Bir de kırk beş derecelik açı vermiş. A B ile A C'nin aynı olduğunu söylüyor. on ikiye on iki. D E sekiz, D F kaçtır? Şununla şu şeklen benzemese de paralel. Şimdi biz buradan bir diklik çeksek. kırk beş hala burada mı? kırk beş kırk beş doksan üçgen olur değil mi? Şuralar dört kök ikiye dört kök iki oldu. İkizkenar üçgende şöyle bir kural var. Şuraya bakalım. Eğer ikiz olan kenarların dışından bir yerden iki tarafa çizilen dikmeleri toplarsan bir köşeden diğer ikiz olan kenara çizdiğin dikme toplamına eşit olur. Yani buraya M, buraya N dersem burası M artı N olur. Şimdi bu dediğim kuralı buraya uygulayalım. Burası dört kök iki, burası sekiz. Şu dik yüksekliği çekseydik şuradan. on iki, altı kök iki, altı kök iki mi gelecekti? Bakın dört kök iki ile diğer yükseklik olan x'i topladığımızda bu altı kök ikiyi vermeli. O zaman x dediğimiz değer iki kök ikidir. Soru üç. A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki bir karton tabanındaki K'dan kenarlara paralel olacak biçimde kesilerek iki üçgen ve bir paralel kenar elde ediliyor. Daha sonra kesilen iki üçgen sağdaki gibi tepe noktalarından birleştirildiğinde M N on iki santim oluyor. A B ile A C eşit olduğuna göre başlangıçta B C'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi ikizkenar üçgen olduğundan paralelliği de verdiyse buralara x'e x, y, y yazmaya artık alışkınız. Bu y buraya, bu x de buraya geçti. X artı y dediğim eşit olan kenarlardan A B'ye ya da A C'ye mi eşit oldu? Gel buraya, M N'nin on iki olduğunu vermiş. Bak şimdi şu x şuraya, diğeri buraya, şuradaki y şuraya, diğeri buraya mı geldi? Yani M N dediğim x artı y dediğim on iki mi oldu? Şurası on iki, şurası on iki. Hadi bakalım üçgen eşitsizliğine bakacağız. Üçgen eşitsizliğinde bu B C kenarına K gibi bir değer verseydik. K dediğimiz uzunluk diğer iki kenarın toplamından küçük olmak zorundaydı değil mi? Bunların farkının mutlağından da büyük olmak zorundaydı.
K ne olacak? on iki, on iki daha yirmi dört. yirmi dörtten küçük yirmi üç olabilir. Cevap Ceyhan. Az önceki söylediğim kural burada geldi. İkizkenar üçgende taban üzerindeki bir noktadan eş kenarları çizilen dikmelerin uzunlukları toplamı taban açılarından çizilen yüksekliklerden birine eşittir. Yani şurada bir D noktası aldık. D'den F'ye ve D'den E'ye yükseklikler çizersem M ve N gibi şu C K'ya eşit olur. Burası M artı N olur. Ya da B artı B H'a eşit olur. Şimdi soruya bakalım. B A C'ye otuz derece vermiş. A B ile A C'nin eşitliğini veriyor. Hemen tik tikleri atalım. D F beş, D E üç olduğuna göre A B uzunluğu kaçtır? Şimdi yükseklikle iki tarafa doğru ikiz olan kenarlara yükseklikler mi çizilmiş? Bunların toplamı yani beş artı üçten sekiz burası. otuz altmış doksan üçgeninde otuzun karşısı sekiz ise doksanın karşısı bunun iki katından on altıdır. Cevap on altı. Soru bir. Diklikleri vermiş. C H on bir, şurası on bir, D F yedi, B D beş. B E kaçtır? Gençler şu noktadan şuraya ve şuraya yani ikiz olan kenarlara yükseklikler çizdiğimde C H dediğim on biri mi verecekti? Şuna K desem, pardon, K artı yedi on bire eşitse K dediğim uzunluk dört mü geldi? Bak burada hangi üçgen saklı? üç, dört, beş üçgeni saklı. Cevap Denizli. Soru iki. A B C üçgeninde D E ile A B, D F ile B C dik. yetmiş beş dereceyi vermiş. A B, B C eşitse hop D E iki, D F dört, B C kaçtır demiş. Burada biraz dikkat edelim. iki ile dört eşit olmayan kenardan inen yüksekliklerse eşit olan kenarlardan birine bir dikmeyi biz çekelim. Bunun altı santim olduğunu söyleyelim. Şimdi burası yetmiş beş ise şu açının da yetmiş beş olduğunu biliyoruz. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, yüz seksen için buraya otuz derece kaldı. Dikkat! Burada şuna K desek B K C gibi bir üçgen oluştu bak. Şu üçgende. otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı kaçtır? iki katından on ikidir. Cevap Bursa. Soru üç. İkizkenar üçgen biçimindeki parkın bir kenarındaki yoldan diğer yola geçmek için kenarlara dik durumda altı ve üç metrelik yollar yapılıyor. B C üç kök on, A B ile A C eşitse A B kaçtır? Şimdi üç ile altı ikiz olmayan kenardan gelen dikmeler değil mi? O zaman köşeden diğer tarafa dikmeyi ben çiziyorum. üç, altı daha burayı dokuz olarak buluyorum. B C kaçtı gençler? üç kök on. Şuraya K gibi bir uzunluk versek ne olacak? K'nın karesi dokuzun karesi üç kök onun karesi K kare artı seksen bir eşittir doksan sa K kare dokuz K eşittir üçtür.
Burayı üç bulduk. Bana A B'yi soruyor. Burası üç ise buna da x gibi bir uzunluk versek. Bak şimdi burayla bura aynı değil mi? O zaman buraya da x artı üç mü geldi? Gelip burada Pisagor yapalım. Şu üçgende. K gibi bir uzunluk olsun. A, K, B üçgeninde. X'in karesi dokuzun karesi, x artı üçün karesi. X kare artı seksen bir, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. X kareler gitti. altı x eşittir yetmiş iki, x eşittir on ikidir. Şimdi dikkat, hemen on iki demeyelim. X on iki. Uzunluğun tamamı on iki artı üçten on beştir. Cevap Edirne. Konumuz burada sona erdi gençler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.